Herkese merhaba arkadaşlar. 12 Temmuz 2022 Salı Kocaeli At Yarışı tahmin ve yorumlarımla tekrar karşınızdayım. Biraz önce Ankara videosunu çekmiştik zaten. Şimdi de Kocaeli yarışlarıyla ilgili tahmin ve yorumlarımla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar 8 koşulu bir program var. Bir altılı ganyan oynanabilecek. 3. koşu ile başlıyor saat 19'da, akşam 7'de. Arkadaşlar 3. koşu ile başlıyor altılı ganyan. Burada 3 yaşlı İngilizlere ait maiden koşu var. 1800 kum pistte start alacak atlar. Burada bakıyoruz. 9 numaralı Kadrizm benim bankom arkadaşlar burada. Bura <coughs> maiden sonuçta. Burayı tek geçmek istemeyen arkadaşlar için önerilerim vardır. En ciddi rakibi 15 numaralı Toç Face olacaktır. Daha sonra 11 numaralı Tetragon, 8 numaralı Janimo, 6 numaralı Çiko Kasan Bey ve 1 numaralı Altuğ Bey olacaklardır. Arkadaşlar 9 bende banko. 3 yaşlı İngilizler <coughs> pardon. 3 yaşlı İngilizler ve <coughs> maiden olması sebebiyle burayı yıkmak isteyenler için 15, 11, 8, 6, 1 diyorum. Dördüncü koşu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Arkadaşlar burada satış 1, 3 ve yukarı İngilizler 1700 kum pistte start alacak safkanlar. Burada 1 numaralı Archie, 3 numaralı Free Cracker, 12 numaralı Ertuğrul ve 8 numaralı Best of Fatoş isimli safkanlar çok çok önde bende. 1, 3, 12, 8 çok önde bende arkadaşlar. Hatta kayıt altına almak için söylüyorum. 12 numaralı Ertuğrul Han ile ilgili de çok ciddi iyi koşacağına dair duyumlar aldık. O yüzden 1, 3, 12, 8 ayrımsız yazılmalı. Çok sürpriz arayanlar veya rakip arayanlar, öyle diyeyim, geniş tutacak, burayı geniş tutmak isteyenler için önereceğim atlar 2 numaralı Final Song, 7 numaralı Siyah Göz ve 13 numaralı Zeren Hatun olacaktır arkadaşlar. 1, 3, 12, 8 çok önde. Rakipleri veya geniş oynayacakları olan içinde 2, 7, 13. 5. koşu Altılı Ganyan'ın 3. ayağı arkadaşlar. Arkadaşlar burada 1 numaralı Bir Bahan ve 3 numaralı King of the Night bende çok önde. Ayrımsız 1-3 diyorum. Geniş oynayacaklar için, rakip arayanlar için de bu arada 3 yaşlı İngilizler kısa vade 6 Babür Carioğlu koşusu, kupalı bir koşu. 1-3 çok önde bende. Bir Bahan ve King of the Night. Rakip arayanlar 2 ve 2 numaralı Birol Bey ve 6 numaralı King Batur isimli safkanları değerlendirebilirler. Kendi tuttuğunuz at varsa da bunları ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bizim söylediğimiz atlara kendi tuttuğunuz atları, favori atlarınızı, takipteki atlarınızı ekleyin muhakkak. Yani ona göre güzel bir karışım kurgu yapıp kuponlarınızı öyle yatırın bence. Nacizane fikrim. Arkadaşlar burada 6 numaralı Aslı Nuray benim alternatif bankom olacak. Bu programı gördüğümde direkt gözüme bu at çıktı, çarptı. Ha, dereceye falan bakarsan yani öyle bir çok böyle şey gibi yok. AGF'de şu an ikinci ama nedense bilmiyorum, his deyin, his diyelim buna. Yani bu at gelecek gibi geliyor bana, bilmiyorum. Yani sizi de yanıltmak istemem ama bu yani her at için olmuyor, her koşu için de olmuyor. Nedense bu ata dair bir his oluştu bende. Çalışmalarında da alternatif banko çıktı işin ilginç tarafı. Yani ben çalışmadan önce baktığımda programa bunu gördüm. 6 numarayı direkt gözüme çarptı. Sanki gelecek gibi geliyor da bilmiyorum. 6 numaralı Aslı Nuray alternatif bankom olacak. En ciddi rakipleri de 2 numaralı Hızlıysan Yakala, 3 numaralı Betsy ve 5 numaralı Polatlı Rüzgarı olacaktır. Arkadaşlar 6 alternatif banko çok önde bende. 2 daha sonra da 2, 3, 5. 7. koşu Altılı Ganyan'ın 5. ayağı arkadaşlar. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1500 kum pistte start alacak. Arkadaşlar burada 5 at söyleyeceğim. Ayrımsız kuponlarınızda bulunmalı. Kendi tuttuğunuz atlar varsa da buraya ekleyin. Benim söyleyeceğim ön planda tuttuğum 5 at. 1 numaralı Asteroid, 10 numaralı Efe Er, 15 numaralı Şampiyon Yüreği, 5 numaralı Tortum ve 8 numaralı Beşir Efe olacaktır arkadaşlar. 1, 10, 15, 5 ve 8. Ayrımsız yazılmalı. Kendi tuttuğunuz atlar varsa da yazınız. 8. koşu Altılı Ganyan'ın son ayağı, 6. ayağı. 3 yaşlı İngilizlere ait maiden koşu. 1800 kum pist. Arkadaşlar burada 1 numaralı Bulldozer ve 14 numaralı Victor Wallace çok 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 önde bende. Ayrımsız yani direkt <coughs> yazılabilir. 1 ve 14 şey gibi düşünün. İkili banko gibi düşünün. Ben de öyle çalışmalarımda. Ha, rakip arayanlar, burayı yıkmak isteyenler, yanına at yazmak isteyenler için de önerilerim olacak. 4 tane at. Öncelikli olarak 2 numaralı, yani burada sürprizi bu atları yıkacak atları tahmin ediyorum şu an. 2 numaralı Canım Abim, 6 numaralı Fast One, 10 numaralı Lice Fırtınası ve 11 numaralı Perfect Black olacaktır. Benim tuttuğum atlar bu şekilde. 1-14 ikili banko gibi düşünün. Çok rakipler ya bu iki atı yıkacaksanız, yanına at yazacaksanız da 2, 6, 10, 11 olacaktır. Benim önerim budur arkadaşlar. Arkadaşlar herkese bol şans diliyorum. Bütçenizi sarsmadan keyif alacak şekilde kuponlarınızı hazırlamanızı öneririm.
Yattığı zaman kuponunuz üzülmeyecek, tuttuğu zaman çok sevinecek kuponlar oluşturun bence. O hayal kırıklığı da az olur o şekilde. Bu bir hastalık biliyorsunuz. Yani hastalık derken büyük bir zevk. Hastalık derecesinde bir zevk. Bilen biliyor bunu zaten. Söylemeye gerek yok. Gerçekten bunun hazzı başka bir şey. Yani 5 liralık kupon yapıp oturup izlemek de bir zevk. 500 liralık kupon yapıp oturup izlemek de bir zevk. Birinin amacı keyif almak, birinin amacı para kazanmak da olabilir tabii ki. Hepimizin tabii bir kupon tutturma şeyi var, amacı var ama gerçekten başka bir zevk, haz da taşıyor yani bu at yarışları. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, kendinizi üzmeyecek şekilde kuponlar hazırlayın. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğenip yorum atmayı, abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricamız budur. Bunların hepsi ücretsiz. Siz bize destek oldukça biz de daha çok motive olarak, yani ekipmanlarımız açısından en azından böyle değişik, daha kaliteli işler ortaya çıkartmak için bunlar gerekiyor. Yani sizin desteğiniz olmadan bu işler olmuyor gerçekten. Destek olursanız biz de her gün ayrı bir motive ile sizlerin karşısına çıkarız. Dediğim gibi abone olmak, bildirim zilini açmak, beğenmek, yorum yapmak ücretsiz yani hepsi. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. At koşar, baht kazanır diyorum. Herkese bol şans.